Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hasan Basri ve bugün size ben ne yapıyoruz bugün arkadaşlar? Bugün PES 2020 mobil oynayacağız. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bir ya da en az 5 like gelirse PES 2020 mobil videosu işte açacağım demiştim. Ve bir sonraki video arkadaşlar e, en az 10 like gelirse PUBG mobil videosu çekeceğim. En az 10 like istiyorum arkadaşlar, hadi. Atarsınız siz bunu. Rakibin takımı az önceki gibiydi. Benim takımım böyle Ronaldo var. Çıkartmıştım zaten. Şeye getirmiştim. Ne topuydu bakın hemencik. Portekiz topundan çıkarmıştım ikinden. Tabi siz görmediniz onu. Sonra dediğim tamam. Şu an arkadaşlar neydi bu? Süper yıldız mıydı? Onu da anlıyorum. Onu yemesi gerçekten çok zor. Şu an yükseğe çıkartmak istemiyorum. Çünkü kulaklık var şu an başımda. Bu da birazcık kısayım mı sesini? Şu anlık böyle güzelse kısıyorum arkadaşlar, durun be. Kısmak zorundayım zaten. Bu kadar yeter, anlatım da şöyle. Anlatımı gerek yok. Bu kadar yeter galiba, değil mi? Yeter. Az ama yeter. Azpilicueta hadi. Jorginho. Bonucci. Ama vuramadı. Korner değil, değil mi? Değil galiba. Korner değil ne zaman, tamam. Kalecim ne oluyor zaten görüyorsunuz. Vieira. Muhammed Salah gitmedi ya. Gitse güzeldi. Korner. Nasıl bir atak ona? Korktum bir anda gol olacak diye arkadaşlar. Baksana da. İçeri doğru orta açsa gol kesin. Hemen şu anlık bunu yenemeyeceğimi biliyorum. Beraber kalırsam iyidir. Bak yine korner değil mi? Yine korner, evet.
Signal atma. Neuer adamsın. Cim hadi. Serbest vuruş değil mi hakem ya? Nasıl gömdüğünü görmüyor musun hacı yere? Yani Konami arkadaşlar böyle bir şey yapıyor. Serbest vuruşu çok saymıyor. Geçen PES 2019'da da böyleydi. Gol şey yapmak çok zor. Yani serbest vuruş kazanmak çok zor ama serbest vuruş kolayca yapabiliyorsunuz. Bunu bilin. Küçücük bir şey de serbest vuruş hemencik veriyor bu. PES. Bunu düzeltmeye lazım önce. Bak yedim gol değil mi? Offside'ı vermiyor. Hatta offside yok da. Düzgün bir oyunda iki ya. Her hatam offside oluyor zaten bak. Ha, oraya nasıl atabilirim ha? Ben öyle ya. Kante. Biz yemiyor zaten. Süper yıldızı yemek zaten çok zor arkadaşlar. Siz bir oynasınız, yenemezsiniz. Bunu yemek çok zor. Onu çok abartmışlar. Takım takım çok kötü oluyor. Biz sen takımda hiçbir şekilde siyah top olmasa bile biz o takımı yenemiyorsunuz süper yıldızsa. O çok kötü işte. Ben de öyle dedim önceden. Siyah top, siyah top yok. Offside değil mi? Evet, offside. Hiçbir şekilde siyah top yok. Ben bunu yenerim dedim ama yeniliyordum. Hatta fark bile. O çok saçma işte. Benim de sabırdan Konami'ciler. Bunu düzeltmelerini istiyorum hemencik. Bir sürü sorun var şu an PES'in. 1-1 oldu en azından. 1-1 tamam. Mbappe attı. Atak kiminde? Ay, Ronaldo mu atmıştı ortaya? Evet, Ronaldo. Bu arada arkadaşlar o numara, 10. numaralarını değiştireceğim. Şu anlık böyle. 1-1. Şu anlık beraber kalsam çok iyi. Gol değil ya. Gol atmasın da bana gol atarsa yanarım ha. O kadar atak yapıyorum. Atak yapmaya çalışıyorum ama hiçbir düzgün bir atak olmuyor. Bu golü yedim mi? Yemedim. Tamam. Çok kötü oldu o.
Hadi. Kullansın hemencik şunu. Tamam. En azından gol değil. Tamam. Nasıl tutar onu ya? Kante. Mbappe. Oyun şu an çok donuyor. Nedense artık. Bitti ilk yarı, tamam. Kaç dakika sürmüş ilk yarı galiba? Dur bakalım. 6 dakika falan sürdü galiba. 5 dakika sürdü galiba şu anda. Mbappe kullandı. Eriksen. Yukarı Alexandro. Şurada Mbappe. Nasıl lan? Harbiden arkadaşlar bu arada bunlar sanki diğer rakip takım benim oyuncuların güçlerini alıyor. Bir de o var sanki. Benim oyuncular çünkü bunların yanında çok yavaş koşuyorlar. Bir de hemencik güçleri tükeniyor. Öyle gibi biraz. Şu ana kadar bir gol daha gelmez diye düşünüyorum. Azpilicueta hadi. Zaten offside değil mi o? İlla offside. Offside'den kurtulmuyor ki bu oyunda da. Sergio Ramos, Alexandro, bir yere tutsana onu. Oyuncular harbiden mallaşıyor bu oyunda ya. Şeyde. Yani süper yıldız oyuncular birazcık mallaşıyor sanki. Öyle bir değişikliği var onun. Oyuncu değiştirip dur be. Birazdan oyuncu değiştireceğim. Hemencik değiştireyim şu rakip takımdayken ne? Bak şu numara yoruldu harbiden ya. Kime sokayım ona? Şunu soktum. Başka değiştirecek şeyim var mı? Değiştirmeyeceğim şu anlık. Öyle kalsın. Zaten şunluklar gelmediği için. Tamam. Geldi şey. Griezmann geldi. Tamam. Vieira. Muhammed Salah. Korner.
Ekran değiştirip kullanacağım şu anlık. Kullansana. Ha, gitti Eriksen. Şu anlık yenilmemezden beraber şu an. Beraber olsun da. Yenilmeyeyim şu takıma. Eriksen. Alexander Ronaldo. Yok. Alexander onu Ronaldo'ya vereceksin diyecektim. Kaptırdı hemencik ya. Chiesa. Değiştirecek durumlu oyuncu var mı? Bunda bakın şimdilik. Şunun daha çok durulan yok gibi. Nerede gidelim yani? Çıkmadı mı lan o? Şu anlık kaçın dakika? 85'e çıktı mı? Çıkmış bile. O yere attım giderse tabii, gitti mi gitti. Attım öyle, tamam. Benden çıktı diye varım o da ama rakipten çıkmış. Benim oyuncum değmiş gibi oldu da. Tam bakarım oraya birazdan. Bu videoyu özellikle ona da bakacağım. Kante. Offside. Bitti zaten maç değil mi? Offside. Offside veriyorsun. Bitir artık ya. Offside vereceğini bitirsen daha iyi. Bitti zaten. Kullandığı gibi bitti arkadaşlar. O çok saçma oldu. Offside yani direkt maçı bitirse daha iyiydi. İstatistik 65 daha iyi oynamışmışmış da. Immobile daha iyi. Yuh, çok saçma. Mbappe daha iyi de. İlk golü ben olsam Mbappe daha iyiydi abi. Şu an kaç dakika diyeyim? 12 dakika hadi. 1264 şey verdi. Neydi o hatırlamıyorum tam. Bir önce gitti galiba bir tane. Gitmiş tercih yaramaz. Şunu söylemiyorum. Hayır. Onun için para vereceğim yine.
Şu anlık çok kötü işte bu. Para vermek istemem. Param ötüyor çünkü zaten. Tamam. Silver ball. Açayım sizin karşısında bunu yine. Zaten o Silver Ball'un siyah top çıkarmak çok zor hatta. Gold Ball çıkarmak bile çok zor. Basıyorum hemen. Basıyorum için alacağım, şunu hemencik alıyorum. Hadi. Bir siyah top değil, sarı top olsun. Hakan istiyorum aksine. Türkiye'ye gitse çok sevinirim de. Gitmez ki Türkiye'ye. Ne iş var değil mi Türkiye'de? Ama bak gitti yine şey verdi. Silver ball, silver ball verdi. Hadi. Aman, aman nereye gitti? Almanya mı? Değil? Almanya'ya gittik galiba, tam hatırlamıyorum şey. O ülkeyi hatırlamıyorum ben. Tanımıyorum yani bildiğiniz. Şunları da alayım da basayım. Şunu basayım yani. Şunları derken. Camacho. 10 tane verdim. 500 verdi. Şuradan ne takımdan bakacağım. Antrenörler bir 3 minut tamam 3500'lük. Sonra şunları böyle basıyorum. Gerson Mount. Neden uzak kalabilir? İki tane bakın pres çıktı. Ben de diğer pres nerede? Bir tane daha pres olması lazım, onu görmedim. Yok, bir tanesi burada, bir tanesi aşağıda bakın. İkisi de aynı şeyden çıktı ya, kötü oldu. İşte bir. 1, 2, 3, 4, 5. Bunları kullan kalsın ama kullanmayacağım. Tamam. Tamam. Şunları kime basayım bakıyorum şu anlık. Messi diyen. Kime basabilirim? Harry Kane'e basacağım zaten de. Ronaldo full müydü bende? Full değil ama bassam zaten çok yükselmeyecek ya.
Şunlara basmadım. Şu anlık bunlara öylesine bastığım için ne kadar olacağını merak ettim. 16 oldu. İki tane için 5 yıllık bassam çok yükselmeyeceğini biliyorum zaten. O yüzden tehlikeye basacağım. Tehlikeden daha çok olur yani. 9, 97 oldu. 96, 97 iyi. 98 olur ya. Daha geçer bile belki. Yani evet arkadaşlar, daha çok PES 2020 mobile videosu gelmesini istiyorsanız 15 like. Bir sonraki video arkadaşlar daha çok şey neydi? Daha çok PES 2020 videosu gelmesi için en az 10 like, PUBG videosu gelmesi için de 15 like istiyorum. En az 15 like. Onu bilin. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Daha çok video görüş. Yeni bir videoda görüşmek üzere. 4 Ağustos'ta yeni sizlerle birlikte olacağım. Ve bugün arkadaşlar kaç Ağustos bakıyorum. 1 Ağustos. 3 gün sonra yine sizlerle birlikte olacağım arkadaşlar. Çünkü kanalımız bir yaşına girecek daha. Bir yaşına gireceği için kanalımız arkadaşlar. Canlı yayın açabilirim. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.